Şekilde görmüş olduğunuz faraşın kalıp çekirdeklerini oluşturacağız. Ve bu kalıp çekirdeklerini oluştururken de yeni bir yöntem öğreneceğiz. O yöntemi kullanarak rahatlıkla bu parçanın kalıp çekirdeklerini elde edeceğiz. Yalnız kalıp çekirdeği oluşturmaya geçmeden önce sol tarafta, yani Design Tree dediğimiz kısımda Surface Imported isimli bir ibare var. Ve bu parçanın unsurları şurada gözükmüyor bu panelde. Bunun anlamı bu elemanın ve bu parçanın farklı bir CAD programıyla tasarlanıp SolidWorks ortamında açıldığı anlamına geliyor. Biz böyle parçalara import parçalar diyoruz. CAD programlar arasında transfer olan parçalar import olarak adlandırılır. Tabii bu import etme prosesi boyunca bazı hata ve eksikliklerle karşılaşır programlar arasındaki mantıksal farklılıklardan dolayı. Bu hataları da SolidWorks, eğer SolidWorks kullanıyorsanız üzerine şu panelden sağ tuş yapıp Surface Imported üzerine sağ tuş yapıp alma tanımlama derseniz burada farklı CAD programıyla tasarlanmış bu parçanın SolidWorks ortamına gelirken programın okuyamadığı veya hatalı olan yerlerini panelde şu şekilde karşınıza geliyor. Problemi analiz et başlığı altında hatalı yüzler ve yüzler arasındaki boşluklar, gap distance deriz biz bunlara. Bu hataları üzerine sağ tuş yapıp, hatalar üstüne sağ tuş yapıp eğer seçime yakınlaş derseniz gördüğünüz gibi ekrana tam sığacak şekilde karşınıza getiriyor. Şöyle yapalım. Boşluk, yüzler arasındaki boşluklar kısmından sağ tuş yapıp seçime yakınlaş dersem nerede bir boşluk olduğunu rahatlıkla inceleyebilirsiniz. Eğer ki bu hataları tek tek düzeltmek istiyorsanız hatalar üstüne sağ tuş yapıp yüzü onar veya boşluklar üzerine sağ tuş yapıp boşluğu onar demeniz gerekiyor. Yalnız buradan tümünü iyileştirmeyi dene derseniz eğer mümkünse program sizin için bütün hataları optimize ederek parçanızı sorunsuz bir şekilde oluşturmaya başlıyor. Tekrardan sağ tuş yapıp alma tanımlama derseniz hiçbir hatayla karşılaşmadığımı göreceksiniz. Onaylayarak çıkıyorum. Şimdi parçamı kalıplamak için hazırladım. Ön hazırlığımı tamamladım. Kalıp araçlarına geçiyorum. Hızlı bir şekilde bir ölçek veriyorum. Örneğin %1 çekme payı verdim. Orijin noktasını baz almak şartıyla. Ayrım çizgileri gelip dik yüzeylerimden herhangi bir tanesini seçiyorum. Draft analizi diyorum. Kalıptan çıkma analizi yapıyorum. 3 derece için hiçbir sıkıntı yok. Onay veriyorum. Onay verdiğim anda zaten parting lines, yani ayırma hattımın otomatikman oluştuğunu görmektesiniz. Boşlukları kapat diyerek Dişi ve erkek ayırma yüzeylerini otomatik oluşturuyorum. Ayrıca şu şekilde boşlukları otomatik kapatabilirim. Burada teğetsel bir kapatma yapmasını istediğim için orayı seçiyorum. Okun yönü doğru yönde, onay veriyorum. Devam ediyorum. Ayrım yüzeyleri, sıra ayrım yüzeylerinde ayrım yüzeyleri komutuna tıkladığım anda buradan manuel moddan otomatik moda geçelim. Ben bu uzunluğu 1 inçte bırakıyorum. 1 inç değil de örneğin 0.75 bırakırsak daha makbule geçecek gibi. Şurada iç çarpılmaları meydana gelmesini istiyorum. Köşeler yuvarlatılmış. Köşe yuvarlatmalarının miktarını buradan değiştirebiliyordunuz arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Şurada 0.5 yaparsam tamam. İstediğim şu yuvarlatmanın oluşmasıydı. Şu şekilde kalıp ayırma hattı üzerinden geçen kalıp ayırma yüzeyini de oluşturmuş oldum. Onaylıyorum. Şimdi zaten bu kalıp ayırma yüzeyini oluştururken bir sıkıntıyla karşılaşacağımızı tahmin etmemiz gerekiyor. Bu sıkıntı ne olabilir? Hemen bir sonraki komuta geçiyorum. Kalıp çekirdeklerimin kütüklerini oluşturduğum erkek ve dişiyi oluştur komutu. Gelip yine hangi yüzeyde bunu çizeceksem o yüzeye tıklıyorum. O yüzeye bir sketch açıyor program. Ve dik bakıyorum. Şimdi bir önceki videoda benim size bahsettiğim konu şuydu. Burada çizmiş olacağınız hat kesinlikle parça içerisine girmeyecek ve yüzeyden de dışarıya çıkmayacak. Yani yüzeyle parça sınırları, dış sınırları arasında bir yerde olacak. Bu parça için bunu çizmem mümkün değil gibi gözüküyor. Bu sebepten dolayı bir hatayla karşılaşmış bulunmaktayım. Şimdi bunun çözümünü nasıl gerçekleştireceğiz? Öncelikle bir hatayı görelim isterseniz. Ben yine bildiğimiz yöntemle çizmeye çalışıyorum. Tabii mecburen yüzeyin dışına çıkacağım için şu şekilde yüzeyin dışına çıktım. Sağ tuş <clears throat> seç dedim ve sketch'ten çıkıyorum. Sketch'ten çıktığımda bana bir ön izleme atıyor program. Buradan bildiğiniz gibi kalıbın kütük ayarlarını yapıyorum. Şu şekilde mesafe ayarlarını değiştirdikten sonra onay verdiğim anda bir hatayla karşılaşacağım. Şu şekilde hata mesajı karşıma geldi. Seçim geçerli çizim resminin sınırları içerisinde olmalı diyor. Ben burada sınırlardan taştığım için bir hatayla karşılaştım. Çarpıyla çıkıyorum. Buradaki sketch'i de sağ tuş yapıp siliyorum. Peki bunun çözümü ne olabilir? Bunun çözümü şudur. Öncelikle yapmanız gereken düzlem komutuyla Kalıbın çalışma yönü dik bir yüzey seçiyorum. Ve buradaki yüzeyi yaklaşık 1 inç, buradaki ölçünün çok bir ehemmiyeti yok. Yaklaşık 1 inç yukarıya doğru aynı paralellikte öteliyorum. Yeni bir düzlem oluşturdum. Oluşturmuş olduğum bu yeni düzlem üstüne bir sketch oluşturuyorum ve dik bakıyorum. Bu aşamada yine aynı şekilde dış sınırlarımı oluşturuyorum. Tabii ki yüzeyin dışına çıkmak şartıyla bu sefer. Dış sınırlarımı oluşturuyorum. Sağ tuş seç diyorum. Tabii ki burada kenar şartları, ölçü şartları atabileceğinizi unutmayın. Rahatlıkla bu ölçü şartlarını oluşturabilirsiniz. Şu şekilde. Örneğin burada 20 inç yapalım. Boydan boya mesafe verirsek 20 inç olsun burada. Ölçü şartlarımı tamamladım. Son olarak da merkez noktalarını birbirine taşırsam, tabi burada bir fazla ilişki vermekten dolayı bir hatayla karşılaştım. Bu noktayı şu şekilde aynı hizaya getirirsem ve sketch'ime onay verirsem, gördüğünüz gibi sketch'im hazır. Sketch'imi hazırladım. Daha sonrasında kalıp araçları komutuna gelip erkek ve dişi oluştur diyorum. Tabii ki erkek ve dişi oluştur deyip o yüzeye tıklayarak da sketch oluşturabilirdim. Yalnız ben sketch'imi önceden hazırladım. Hiçbir şey fark etmez. Bu da diğer bir yöntem olarak aklınızda bulunsun. Komuta tıklayıp sketch'e tıkladığınızda yine otomatikman derinlik verebileceğim sol taraftaki paneller açıldı. Buradan derinlik miktarlarını değiştirebilirim. İşte burada unutmamanız gereken asıl konu yardımcı yüzey oluşturacak kalıp ayırma yüzeyine dik konumda ve belirli bir açıda bulunan yardımcı yüzeyleri oluşturacak geçişme yüzeyi kutucuğu. Bu kutuyu aktif hale getirirseniz ve parçaya bir miktar yaklaşırsam eğer şu şekilde gördüğünüz gibi kalıp ayırma yüzeylerinin bittiği yerden dik, yani perpendicular şeklinde, tabi tam dik değil, buradan benim vereceğim açı derecesinde bir açıklık var. Yardımcı bir kapatma yüzeyi oluşturuyor. Şimdi bu aşamada onay verirsem gördüğünüz gibi kalıbım çekirdekleri hazır. Buradaki ayrım hattını gizleyelim. Tabi buradaki düzlemi de gizleyelim. Ekle unsurlar, taşı kopyala diyorum. Bir miktar öteledim. Gördüğünüz gibi o yüzeylerden saklayalım yüzeylerimizi. Kalıp ayırma çekirdeklerimi rahatlıkla oluşturmuş bulunuyorum. Bu eğitim filminde sizlerle farklı bir parçanın farklı bir yöntemle kalıp çekirdeklerini oluşturmayı görmüş olduk.